Sabahtan merhabalar kızlar. Bugün, evet, bugün o gün, yani büyük gün, yolculuk günü. Birkaç saat sonra havalimanına gideceğiz. Ne yapıyorum? Hala ne yapıyorum? Evet, çünkü Arjin'e demiştim ki gitmeden önce sana havuçlu kek yapacağım demiştim. Bir türlü fırsat olmadı ve içimde kaldı. Yani ben bu keki yapmadan gidersem kesinlikle içimde kalır. Ee, hemen uyandım. Saat şu anda e, sekize geliyor. Saat altıda uyandım. Saçımı falan fönledim. Hemen dedim şu keki halledeyim. Ee, kızıma sürpriz olsun. Uyuyorlar çocuklar daha. Ben öyleyim yani. Şimdi bu aklımda kalırsa üzülürüm yapmadım diye. O yüzden iki dakikada hemen bir kek yapacağım. Ardından da bir kahve içerim. Güven dairesi götürdü getirdi yürüyüşe. Öyle son son artık hazırlıklar. Bakın kekim muhteşem. Şimdi çevireyim. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar havaalanına geldik. Nihayet. Artık heyecan dorukta. <laughs>
<laughs> Funda Hanım, Funda Hanım nasılsınız?
İyiyiz. Her zamanki gibi öncelikle bir duty free turu yapıyoruz. Ardından kapıya gidiyoruz. Black Honey, ben bunu kullanıyorum. Çok güzel. Şimdi burada birkaç tane parfüm denemesi yapacağım arkadaşlar.
Dolce Gabbana. Aa, şunlar tüyolar çok güzel. Arkadaşlar bu arada sıfır makyaj. Saçımı da öylesine bir topladım. Çünkü bir ara bir strese girdim. Bir fenalık geldi. Mikrofonu da şuraya takabildim. Evet, yolculuk için ne giydim? Size şurada bir yerde göstermeye çalışacağım ama nerede gösterebilirim? Gerçi az önce Güven size gösterdi sanırım. Tight'ımı giydim. Lululemon tight'ımı giydim. Ee, Lululemon tight'ımı giydim. Üzerine şu Zara'dan aldığım bu yeni tişört, yeni tişörtümü giydim. Los Angeles. Böyle. Papa. <laughs> Evet. Gördünüz mü? Öyle rahat bir kombin ve ayağıma da bu neydi bu ya? Adidas mıydı bu? Adidas. Evet, şu Adidas ayakkabılarımı giydim. Tabii ki de burada en çok sevdiğim parfümler bu Tom Ford olanlar. Birazcık pahalılar. üç yüz doksan dolar ama güzel. Tabii ki de azıcık kendimize sıkıyoruz. Kim havalimanına gelir de parfüm sıkmaz? Bence herkes bunu yapıyor. Evet. Aslında ben bir ürüne bakacağım. Shiseido'nun e, güneş kremine bakacağım. Çünkü çok övülüyor. Bir bakayım burada fiyatı ne kadar. Dün farmasiye gitmiştim. Şu çikolatayı gördüm ve almadım. Mini pralin, Lindt'in. on üç küsür dolardı. Şaka gibi, bakar mısınız? kırk dört elli. Bu ne ya? Yuh yani, yuh. Çok pahalı. Double double fiyatlar yani. Bueno. Neyse. Kocam gel hadi ödeyelim şunları. Ay, eşyalarımı da burada bıraktım. Kadın dedi ki gel bende öde dedi, o yüzden. Burada bak. <laughs> Kocam bana parfüm aldı.
Kocam da kocam.
<laughs>
Kocan sana almadı, sen zorla kendini aldın.
Yani biraz öyle oldu, evet. <laughs> Ay Güven. Teşekkürler yine de aldığın için. Çok kibarsın. Şimdi ödeyelim, buradan çıkalım bence artık.
Ya oradan ödeyemezsin Funda. Funda sadece bunu ödüyorsun ya. Bunları ödeyemezsin.
Neyse hadi gidelim, bir şey olmaz. Önemli değil.
Önemli değil hayatım. Heyecanlı mısın hayatım? Ne düşünüyorsun yani?
Vallahi hiç heyecan değilim.
Ben de değilim ya. Çünkü
Yani sorun galiba
çocuklar, Ares.
işle ilgili, çocuklarla ilgili, adresle ilgili. Bir yarım burada olduğu için hani böyle çok şey değilim yani.
Valla ben de öyleyim.
Kafamın yarısı burada yani.
Çünkü eskiden çocuklar küçüktü.
Evet, birlikte gidiyorduk.
Çocuklarımızı alıyorduk, kapımızı kilitleyip gidiyorduk. Yani ar- arkamızda hiçbir şey kalmıyordu ve heyecan olup birkaç ay öncesinden böyle o heyecan başlıyordu.
Heyecan oluyordu.
Artık gün geçmiyordu, gün sayıyorduk ya. O gün gelsin diye can atıyorduk böyle. Hatta kışın biletimizi alıyorduk böyle, o güne kadar heyecan dolu oluyordu. Ama şimdi çocuklar arkada kalıyor. Ares var. Yani ben de böyle iki arada bir derede kalıyorum hep. Yani hem seviniyorum gittiğime, hem kalanlara üzülüyorum. Ne bileyim ya, acayip bir şey yani. Yani bu gurbetin en zor şeyi de bu bence.
Maalesef.
Biz kaç senedir ailece gitmiyoruz Güven?
Kaç sene ailece gitmiyoruz.
İşte en son iki bin on beşte ailece gittik Güven.
Evet.
Şaka gibi ya. on sene oldu, biz on senedir bir türlü ailece gidemiyoruz ya. Ne zaman gideceğiz Güven?
Tam gidecektik, Covid geldi. Covid'den dolayı gidemedik. Yine sen yalnız gitmiştin galiba.
Evet, o zaman ben yalnız gittim.
Ya da sen Arjin'le gittin. Yok, yalnız gittin.
Yo, yalnız gittim, geldim de otelde kaldım ya iki gün. Şey vardı, karantina vardı.
Evet. Aynen.
Bilmiyorum valla. İşte geldik gidiyoruz.
Yani senin gitmelerin bir türlü bitmedi yani.
<laughs> E ben her sene gidiyorum, ne yapayım, ailem orada. Yani Güven, Güven şey diyor arkadaşlar, işte bir beş altı sene sonra artık gideriz temel ya da altı yedi ay orada kalırız. Çok zor yani, bunlar hayal Güven, biliyorsun değil mi?
Değil mi?
Yani çocukları bırakamıyoruz. Biz bir ay bırakamıyoruz çocukları. O zaman nasıl kalacaksın Güven o kadar?
O zamana torunlar bırakamayacağız.
<laughs> E işte o zaman torunlar olacak. Bu sefer onları bırakamayacağız. Dollarama'dan şöyle bir şey keşfettim arkadaşlar. Bakın dört dolardı. Pasaport koymak için böyle. Şimdi ben ikisini aynı tarafa koymuş ama normalde şimdi de kontrol edelim. Bir tanesini buraya koyuyoruz. Bir tanesini de diğer tarafa. Şu şekilde.
Evet. Bunlar da bizim şeylerimiz, bavul tiketlerimiz. Şurada da lastiği var böyle. Takıyorsunuz, bakın çok tatlı. Böyle güvende kalıyor yani pasaport. Şimdi şu uçuş kartlarını bir ayarlayacağım. Bu arada biz Zürih'ten de Sun Express'le uçacağız. Burcuların, Burcu'nun yani çalıştığı şirket Sun Express. Ama Burcu'ya denk gelmedik tabii ki de. Eşyaları güvene teslim ettim. Birazcık dolaşayım dedim. En son kapıya doğru yürüyorum. Orada biraz kafeler var, bir bakayım. Ee, çocuklarla birlikte kah- şey, kahvaltı yaptık dışarıda ailece. Çünkü e, hani uçak saati ol- erken olduğu için evde bir şey yapmadım. Gördünüz zaten kek yaptım harcını. O yüzden e, o yüzden e, karnımız aç değil. Normalde hep gelip burada yemek yiyorduk uçağa binmeden önce. Uçaktaki yemekler güzel olmuyor çünkü. Ama dışarıda kahvaltı yaptığımız için aç değiliz. E, kahve de çok içtik. Oradan çıkıp direkt zaten buraya geldik. O kısımları hiçbir şey çekemedim çünkü bayağı bir sabah telaş oldu yani her şey. Hiçbir şey çekemedim. Oysa ki neler planlamıştım. Sadece keki çek, yaparken çektim. Oh öyle yani. Ee, bakayım belki içecek falan alırım.
Call before we close doors on gate sixty-two C. Thank you.
Bir tane dudak balmı alacağım. Şu E O S markasının sekiz doksan dokuz. Bakın şöyle kokonatlı. Çünkü yanıma alacaktım. Unuttum. Şimdi uçakta da dudaklarım çok kuruyor. Aşırı derecede kuruyor. Kızlar şimdi ben geldim. Güven uyumuş. Orada uzanıyor. Şu dudak balmını aldım. Şimdi bir deneyeceğim. Takı olarak da bakın şunları taktım. Şu gümüş takılarımı taktım. Yüzüğüm. Ve burada da şu yeni aldığım gold yüzük ve şu bileklik. Şu bileklik. Evet. <coughs> Bunu nasıl unuttum ya evde? Hiç aklıma gelmedi almak gerçekten. Çünkü çok kuruyor uçakta, acayip basınçtan dolayı. Kokonatlı. Bakın. Çok tatlı. Aa, çok güzel kokuyor. Sonra Güven uyansın da ona da süreriz. Ay, ben de şöyle bir uzanacağım vallahi. Bakın Güven hemen şurada. Hemen arka tarafımda. Saçlarımı sabah fönledim. Bir bunaldım, bir sıcak bastı, böyle anlatamam size. Sonra bunaldığım için şöyle hemen kelebek tokayla tepeden topladım. Ay, yere değmesin. Kelebek tokayla yukarıdan toplayınca da hemen bozuldu sıcak olduğu için. Bazı yerleri böyle dalgalandı. Ay, şöyle uça-, uçakta çok oturacağız. O yüzden şurada bir dinleneyim. Ben de ayakkabılarımı da çıkardım. Uzanayım. Bacaklarım dinlensin. Kızımın kekini de yaptım ya, çok içim rahat etti. Ya siz de öyle misiniz? Ben mesela şimdi izine gideceğim ya, örneğin temizlik yapıyorum. Orayı burayı işte çamaşır. Yani evde hiçbir şey bırakmıyorum. Hani biliyorsunuz yaz temizliği yaptım zaten. Büyük temizliği yapmıştım çocuklar yokken. Sonrasında tekrar hani geleceğim için işte bu iki üç gündür tekrar üstten bir aldım tabii ki de. Yeniden üst katları sildim, orta kat aşağı, banyoları elden geçirdim falan filan. Yani sanki o ev kirlenmeyecekmiş gibi her yeri böyle düzenli bir şekilde bıraktım. Her şey yani her şey yerli yerinde. Sanki ev boş, kapıyı kilitleyip gideceğiz, geldiğimde temiz kalacakmış gibi davranıyorum yani. Ama kesinlikle öyle olmuyor tabii ki de. Ee, geldiğimde çok şey farklı oluyor yani. E yine de çocuklar tabii yapabildiği kadar yapıyorlar. Buna şükür yani. En azından çamaşırlarını yıkıyorlar, bulaşıklarını topluyorlar. Ee, ufak tefek temizlikleri yapıyorlar. E şimdi bir de Ares de var, işe de gidiyorlar. Dükkanı da onlara bıraktık. Onlar ilgilenecek her şeyle. O yüzden, e, en azından dedim ben yapayım. Birkaç hafta ev, ev tertemiz kalır yani.
Öyle. Şimdi birazcık telefonuma bakınayım. Arkadaşlar, uçağımız geldi. Size şimdi uçağımızı göstereyim bakın. Bu uçakla geliyoruz. Türkiye'deki izleyenlerim. Aynen de bu işte Swiss Air. Kazasız belasız götür bizi pilot kardeş. Arkadaşlar son alışverişimi de yaptım. Şöyle bir Starbucks'tan <laughs> frappuccino aldım. <laughs> Kartlarımı teslim ettim Güven. <laughs> Cips aldım. Böyle canımız sıkılırsa yeriz diye iki tane küçük mini. Bir de el dezenfektanı unutmuşum. Şundan aldım. Artık boarding başlıyor. Artık yavaş yavaş uçağa geçeceğiz. Size şunu gösterecektim. Bakın şunu. Ee, Winners'tan aldım arkadaşlar şu çantayı. Çok kullanışlı. Çünkü neden? Bakın neden? Burada böyle bir yeri var. Valizin şu şeyine geçiriyorsunuz şuraya yani. Kulpuna geçiriyorsunuz bu şekilde. Hiçbir şekilde düşmüyor. Çok aşırı kullanışlı. Böyle bu şekilde çeke çeke gidiyorum yani. Hiçbir ağırlıkta hissetmiyorum. Şöyle. Bence sizlere iyi bir fikir olabilir. Winners'tan aldım. Marshall'da da var. Bence birçok yerde var. Evet arkadaşlar, şimdi yerimize oturduk. Resmen en arkanın bir üç dört sıra önündeyiz yani. Çok arkada kaldık. Çünkü check-in yapamadım. Ben bir hata yapmışım. Air Canada ile gideceğimizi düşünürken Swiss'le geliyormuşuz. Bir türlü online'dan yapamadım. O yüzden yerimizi ayarlayamadım.
Schönen guten Abend, werte Fluggäste. Mein Name ist Romano Schaller. Ich bin der Kapitän heute Abend oder heute Nacht auf diesem Flug zurück in die Schweiz. Zusammen mit meinem Kollegen.
Birazdan açarım. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimiz geldi. Ee, biz seçemedik çünkü kalmamıştı. Pirinç ve tavuk kalmıştı. O yüzden zaten ben pirinç isteyecektim. Şöyle bir yemeğimiz var, sebzeli. Şurada salata. Şurada da bir tatlı gibi, tart gibi bir şey var. Ee, salata sosu.
Tereyağı, ekmek ve bir adet peynir şurada. Şurada da peynir var. Evet, yemeğimiz bu şekilde.
Aşağı.
Afiyet olsun.
Peki bunda böyle çay kahve mi gelecek?
Arkadaşlar biz böyle toplamda bir saat falan uyuyabildik. Çok uyuyamadık. Şimdi artık bir saat on yedi dakikalık bir yolumuz kaldı ve şöyle bize kahvaltı getirdiler. Bakalım ne çıkacak sürprizle. Ta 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 ta.
Bu şey değil mi Funda ya?
Yoğurt ekmek. <laughs> Ne var? Tereyağı, beurre, çilek reçeli, Philadelphia ve şurada da yoğurt var.
Bir, bir, bir ekmek daha alsaydık.
Tatlı mı yoğurt? Hı?
Yoğurt yoğurt vanil.
Vanilyalı. Tipimizi de görmek isterseniz şu şöyleyiz. <laughs> Kadın da bize bakıyor değil mi? <laughs> Tipimiz de şöyle bir şey. Güven. Afiyet olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi Zürih'e geldik. Ee, diğer uçuşumuz bir üç saat sonra falan bekliyoruz. Ee, burada hemen uçaktan indik ve diğer bir, e, diğer uçağımızın gate'ine geldik. Birdenbire oraya çıktı yani. <laughs> Çıkışımız oraya gel-, denk düştük. Avrupa'ya uçtuğumuz zaman normalde polis kontrolünden geçiyoruz her zaman. Burada öyle bir şey olmadı. Direkt şeye geldik yani, kapılara geldik. Değişikmiş. Montreal Havalimanı'na benziyor. Küçük bir havalimanı. Ee, bu arada çok yorulduk çünkü ben evde dört saat falan uyumuştum zaten gece. Uçakta uyurum diye. Ama maalesef uçakta bir, bir buçuk saat falan anca uyuyabildim. Onun için de, e, şu an başım çatlıyor. Bakalım, şu an hiç uykum yok. Belki bu diğer uçakta birkaç saat uyursam iyi gelir benim için. Ee, öyle. Onun dışında da valla burada şey, ücretsiz Wi-Fi vardı. Hemen ona bağlandık. Oturuyoruz, bekliyoruz. Güven de burada bir şeyler izliyor. Şöyle bakın. Tam olarak pistin yanındayız arkadaşlar. Uçaklar iniyor kalkıyor. Çok güzel. Onları izliyorum. Size de çekeceğim biraz daha.
Kapılarına yönlendirir. Size en yakın acil çıkış kapısının yerini kontrol etmenizi rica ederiz.
Out of the ordinary, please inform the cabin crew immediately. Thank you for your attention.
Too late. No need to say, how will I cope? With your heart on your sleeve, it's a fine line between letting go and losing control. So I take my love and hide it away from those who see, till I find my way. How will I call? How will I call? How will I call? I can't sleep, but I'm hardly awake. A limbo dance, such a fine romance. And bit by bit, I am slowly waking to see what's real, to finally heal. How will I cope without your world? How will I cope without your heartbeat? How will I cope without your love? How will I cope without your
Passengers do not comply with rules before the Civil Aviation Authority and admitted to flight will be imposed in accordance with regulations.
How will I cope without your heartbeat?
Thank you.
How will I cope without your love? How will I cope? With your hand on your heart, oh please tell me, will I cope?
Bak şu Burada yanan yerler var. Şuraya bak. Şuraya gördün mü? Karşı yanan yerleri görüyor musun? Yazık ya. Gidiyorum. Evine hoş geldin. <laughs> Hadi çık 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 çık. İndir halam, indir indir yere indir halacığım.
Ya dur bir dur dur.
Arkadaşlar biz evimize geldik. Önce tabii ki de annemlere yukarıya gittik. Onları gördük. Yemeğimizi falan yedik. Direkt aşağıya indik. Şimdi valizleri getiriyor, getiriyoruz. Yerleştireceğiz. O arada Güven'le Toprak hemen denize atlayacaklar. Biz de Burcu'yla biraz bavul boşaltacağız. Tekrar annemlere çay içmeye gideriz. Evet, artık İzmir'deyiz. Türkiye vloglarına hazır mısınız? Videomu burada kapatıyorum arkadaşlar. Ee, yeni videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.